Şimdi hangisini almalı? Burada ben kendi yorumumu söyleyeceğim. Size bir yol göstermesi açısından. Watch serisi mi, GT serisi mi? Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda Huawei Watch serisi ile Huawei Watch GT serisi arasındaki farklara bakacağız. Siz daha fazla bekletmeden hemen videoya geçelim. Şimdi elimde GT serisinden GT3 Pro, Watch serisinden Watch 4 var. Tasarım, teknik kısım, biraz dış kısımlara çok az değineceğim. Çünkü mesela Watch 4 Pro'da safir cam varken Watch 4'te yok ama GT3 Pro'da safir cam var. O hani segment farklılığı. Ben genelde Watch serisi ve GT serisinden bahsedeceğim. Genelde GT serisi daha çok kozmetik, görünüş açısından daha çok klasik saatlere benzeyen cihazlardır. Watch 4 ise daha çok teknoloji ve inovatif tasarıma sahip. Tasarımda daha fazla anlatacak bir şeyim yok aslında. Dediğim gibi GT, düz GT3, GT3 Pro ile arasında dışındaki malzemeler, yapı, camın versiyonları farklılık gösterebilir. Biz içinden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle şunu göstereyim. Bir menüye girelim. Bakın GT serisinden tıklıyorum. Tak, menü açıldı. Tıklıyorum, tak, kapandı. Watch serisinden bir menü açayım. Bakın hop. Nasıl açılıyor? Farkı görebiliyor musunuz? Bakın Watch serisinden menüyü açtım. Kapattım. GT'den menüyü açtım. Kapattım. Watch'tan menüyü açtım. Kapattım. Burada Watch serisinin Harmony versiyonu bir kuple daha hızlı diyebiliriz. Onun dışında tıkladım menüye, böyle geziniyorum. Watch serisindeki menüye tıkladım. Öndeki ürünler daha büyük, arkadakiler daha küçük. Ve böyle gezindikçe öndeki ürünler, öndeki uygulamalar daha ön plana çıkıyor. Ayar menüsüne bakalım. GT serisinde ayarlar benim ihtiyacım olacak kadar. Bakın burada. Watch serisinde ayar menüsü biraz daha uzun. Çünkü içerisinde wireless var, ekstra olarak süper cihazlar var, pil ömrünü ayarlayabileceğim menüsü var gibi ekstra aksiyonlar mevcut. GT serisinde saat kadranları bakın sabittir ve ekstra olarak hani buraya tıklayıp bir yerlere gidebilirim. Ama Watch serisinde mesela şimdi tıklamadan yakınlaştırdığımda saate göre ne zaman güneş kararacak ve dünyanın neresinde güneş nasıl etki edecek bugün bunu görebiliyorum. Bu gezegen saat, gezegen kadranı. Diğer kadranlarda daha çok şeyler yapabilirim. Yani Watch serisinde kadranlarla yapabildiğim şeyler fazla. Bir de ekstra olarak Watch serisine video, saat kadranı video olarak koyabiliyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın bir videoyu 8 saniyelik bir videoyu saat kadranı olarak koyabiliyorum ve video arkada devamlı dönüyor. GT serisinde mesajlara önceden hazırladığım kalıplar ile cevap verirken, mesajdan kastım WhatsApp, Instagram, Telegram, WeChat, SMS kalıpla mesaj verebiliyorum. Watch serisinde klavye açılıyor. İstediğim her şeyi yazabiliyorum. Geçtim kamera kısmına. GT serisinde kameraya tıkladığımda bir simge çıkıyor. Fotoğraf çekebilirim. Watch serisinde ekranda kendimi görebiliyorum. Neyin fotoğrafını çekeceksem bunu görebiliyorum. Burada hani GT serisinde bir şeyler yokmuş gibi algılamayın. GT serisinde şarjı 14 gün gidiyor. Watch serisinde de şarj Watch 4'te 3 gün, Watch 4 Pro'da 4,5 gün gidiyor.
Yani ikisi farklı şeyler için üretildi aslında. Böyle düşünebilirsiniz. Bir tüketicinin ihtiyacı olan her şeyi içinde barındıran, uzun pil ömürlü, gayet güzel görünen saatler GT ile serilerdir. Amacı budur. Watch serisi de daha fazlasını isteyen, bir kuple daha şarjı daha düşükten ama bu segmentteki rakiplerine göre yine şarjı iyi. Daha çok teknolojik ve özel dizayna sahip saatlerdir. Bu şekilde konumlandırabilirsiniz saatleri. Ben şimdi hani direkt yapabildikleri arasındaki farkları söylemiş oldum. GT serisinde eSIM desteği yok. Watch serisinde eSIM desteği bulunuyor. Bu da diğer bir fark. İki cihazda da Spotify, Apple Music, Fizy ya da dahili müzikten ikisini de %100 kontrol edebiliyorsunuz. Burada bir fark mevcut değil. Geçelim harita uygulamasına. GT serisinde gideceğiniz yeri saat telefondan yazıyorsunuz, git diyorsunuz. Saat sola dön, sağa dön gibi oklar gösteriyor ve titreşimler yapıyor. 100 metre sonra sola dön, sağa dön, oklar görünüyor sadece. Watch serisinde telefondan bağımsız harita uygulamasını açıyorsunuz. Haritayı direkt burada görüyorsunuz. İstediğiniz yeri buradan yazabilirsiniz. Ve gayet harita buradan görünüyor. Buna göre navigasyon saatin içerisinden aksiyon alabiliyorsunuz. Telefonu cebinizden çıkarmadan favori 10 kişiyi görüp tıklayıp direkt arayabilirsiniz. GT serisinde. Watch serisinde bütün rehberi görebiliyorsunuz. Telefonu cebinizden çıkarmadan tıklayıp arayabilirsiniz ya da telefonun e-simli ise direkt arayabilirsiniz. Telefonunuz yanınızda olmasına gerek yok ya da tuş takımından numara çevirip de arama yapabiliyorsunuz. Onun dışında Watch serisinde ekstra olarak da 7 aşamalı bir sağlık kontrolü var. Check-up diyebiliriz buna. 1 dakikada check-up'ınızı yapıyor. EKG'nizi ölçüyor. Arter damar sertliğinizi ölçüyor. Kandaki oksijeninizi ölçüyor. Deri sıcaklığınızı ölçüyor. Öksürük yapıp akciğer testinizi ölçüyor. Nefes alıp veriyorsunuz. Nefes alma kalitenizi ölçüyor ve size bir check-up veriyor. Genel olarak bu şekilde. Tekrar yakından göstermek gerekirse kozmetik olarak benim tercihim GT serisidir. Ama Watch serisi de yapabildikleri bir kuple daha fazla. Şimdi hangisini almalı? Burada ben kendi yorumumu söyleyeceğim. Size bir yol göstermesi açısından. Watch serisi mi, GT serisi mi? Benim kullanımıma göre GT benim bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor. Bir de üzerine kozmetik olarak daha şık. O yüzden benim tercihim GT serisi. Lakin Watch serisinde de artılar eSIM çok büyük bir artı. Diğer yapabildikleri de yanında. Ama şöyle düşünün. İşte buradan mesajla cevap yazmayı ben çok kullanmıyorum. Önemli kalıpla mesaj gönderebiliyorum zaten GT serisinde. Önemli bir şeyse telefonu cebimden çıkarıyorum. Ya da burada kendimi görmek benim çok aradığım bir şey değil. Ama tüketiciler bunları da arayabiliyor. Bunun da farkındayım. Burada size kalmış. Ben kameradan buradan kendimi göreyim. Mesajlara böyle cevap vereyim. Düşme algılama olsun, eSIM içerisinde olsun diyorsanız Watch serisini tercih edebilirim. Bunları yapabilen cihazlar arasında yine şarjı iyi gidiyor. 3 güne 4,5 gün. Bunları yapabilenler genelde 1-1,5 gün gider. Tercih edebilirsiniz ama GT serisi de bir akıllı saat, genel bir akıllı saat kullanıcısının istediği her şeyi karşılayıp üzerine 14 gün veriyor. GT serisi ile Watch serisi arasındaki farkı da bu şekilde özetlemiş oldum. Bir sorunuz varsa yorumlarda sizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Bu tip videoların devamı gelmesini istiyorsanız da kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda tekrardan buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma girebilir o tekilse. Kadıköy online sokak tekinse.